Yıldızlarda Gülümser hıkayemden. Karanlıktan korkardı ama hep gece olmasını isterdi. Gökyüzüne baktığında tüm korkuları yok olurdu. Aslında hep yanı başındaydı. Gece olunca yalnızlığını bir nebze olsun unutuyordu. Ama hep yalnız olduğunu biliyordu. Korkuları da yalnızlığı gibi annesinin ölümüyle başlamıştı. Annesinin ölümünden sonra gökyüzündeki yıldızlardan birini kendine arkadaş seçmişti. Annesine olan özlemini, yalnızlığını o yıldızla konuşarak biraz olsun gideriyordu. Bunun sadece bir avuntu olduğunu ve bir gün o yıldızın da sönüp gideceğini biliyordu. Yıldızı bir gece annesini de yanında getirir umuduyla pencerenin kenarında bekledi. Küçük yüreği hep bunu istedi. Yıldız yine yalnız gelmişti. Kızın gözlerindeki heyecan, yüreğindeki çırpıntı bir anda duruverdi. Annesinin yine yoktu. Hiç gelmeyecek miydi?